Cümleten selamünaleyküm. 1 Kasım 2024 Cuma, bugün bir başka videoyla karşınızdayım. Bu hafta Suriye'yi konuşacağız. Suriye'de neler yaşanıyor, neler yaşanabilir bundan sonraki süreçte ondan bahsetmeye çalışacağız. İlk olarak Suriye'deki son durumu haritayla ben ekrana getirmek istiyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz haritada Suriye'nin kuzeyinde, kuzeybatısında ve kuzeydoğusunda, yine aynı şekilde güneyindeki kontrol alanlarını görüyorsunuz. Ve bu kontrol alanları üzerinden bizi ilgilendiren asıl bölge olan İdlib'de, yani HTŞ'nin başını çektiği Suriyeli muhalif grupların olduğu İdlib'den konuşacağız bu videoda. İdlib'deki muhaliflerin özellikle Gazze'deki çatışma süreci, İsrail'in çatışma süreci devam ederken neler yapabileceğinden, neler yapabilme ihtimalleri olduğundan bu videoda kısa bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Şimdi ilk başta şunu ifade etmek istiyorum. Yani rejim, Beşar Esed rejimi şu anda müttefiklerin de içerisinde bulunduğu durum göz önüne alındığında oldukça zayıf bir konumda. Müttefikleri derken bunu tabii biraz açmamız gerekiyor. Mesela Rusya. Rusya'nın Ukrayna'daki işte Şubat 2022'den bu yana olan meşguliyeti zaten ortada. Sürekli olarak Ukrayna'yı Batı'nın desteklemesiyle birlikte, Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı ülkelerin desteklemesiyle birlikte Rusya oradaki savaşı daha da genişletmek durumunda kaldı. Farklı ülkelerle farklı ittifaklar yapmak durumunda kaldı ve oradaki işgali, Ukrayna işgali halen devam ediyor ve gerçekten de 2024 yılı içerisinde Rusya benim beklediğimden daha fazla bir ilerleme kat etti Ukrayna'nın doğusundaki bölgelerde. Yine Beşar Esed rejiminin en önemli müttefiklerinden bir diğeri ise İran. İran'ı da son dönemde biz İsrail ile yaşadığı anlaşmazlıklarla görüyoruz. Sürekli olarak bu dönemde özellikle bir karşılıklı misilleme yapmaya yönelik açıklamalar var. İşte biliyorsunuz en son olarak İsrail, İran topraklarına saldırılar gerçekleştirmişti. Ondan önce zaten biliyorsunuz İran 200 balistik füzeyle İsrail'e bir saldırı gerçekleştirmişti. Ve şu anda İsrail'in misilleme saldırısının ardından ise İran yeniden karşılık vereceğini İsrail'e açıkladı. Şimdi onu bekliyoruz. Yani nasıl bir karşılık verecek, verecek mi bu karşılığı, bunu bekliyoruz. Yani dolayısıyla Beşar Esed rejiminin en önemli müttefiklerinden bir diğeri olan İran'da oldukça meşgul durumda, İsrail'le olan anlaşmazlığına gömülmüş durumda şu anda. Tabii ki bununla birlikte İran'ın kendi içerisindeki İsrail sızmalarına yönelik de bir meşguliyeti var. Bundan da geçmiş dönemde bahsetmiştim. Oradaki güvenlik açıklarından bahsetmiştim. Hamaney'in daha güvenli bir bölgede saklandığını, işte etrafındaki en yakın devrim muhafızlarından en yakın isimlerin soruşturmalar geçirdiğinden vesaire bahsetmiştim.
Dolayısıyla İran bu şekilde. Hizbullah tarafına gelecek olursak, Hizbullah burada oldukça önemli bir müttefiki. Yani evet, Hizbullah sonuçta İran'a bağlı ancak Suriye'deki savaşta Hizbullah'ı ayrı bir yere koymamız gerekiyor. Çünkü savaşın başladığı dönemden bu yana Hizbullah Suriye'de çok etkin bir şekilde kara gücü olarak kullanıldı. Ve dolayısıyla birçok savaşta Hizbullah muhaliflere karşı verilen birçok savaşta etkin rol oynadı. Orada çok ciddi kayıplar verdi ve Hizbullah'ın bugün biz gerçek kimliğini anlamamızda, Hizbullah'ın neden savaştığını, kimlere karşı savaştığını anlamamızda o yönden de Suriye'deki savaş çok büyük bir etken oldu. Ve bugün baktığınızda yine Esed rejiminin en büyük müttefikleri arasında yer alan Hizbullah ve dediğim gibi her ne kadar İran'a bağlı olsa da İran kara unsurları olarak çok ciddi bir şekilde kullandı Hizbullah'ı. Ve Hizbullah'ın da yönetici kadrosu özellikle son dönemlerde haberlerde görüyorsunuz zaten çok ciddi darbe aldı İsrail tarafından. Yani yönetici kadrosunun Hasan Nasrallah, yani grubun lideri de dahil olmak üzere neredeyse tamamı tasfiye edildi İsrail tarafından. Ve bu da yine bize Beşar Esed rejiminin bir diğer müttefiki olan işte Hizbullah'ın da gerçekten çok zayıf olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla akla burada şu soru geliyor. Ya işte Rusya, Ukrayna'da zaten bir savaşın içerisinde. İran'a bakıyorsunuz, İsrail'le çok ciddi anlaşmazlıkları var. Hizbullah'a bakıyorsunuz, yine lider kadrosu hedef alınmasının yanında biliyorsunuz bir savaş da yürütüyorlar şu anda. Bir çatışma ortamı da var Güney Lübnan'da İsrail'e karşı. Onların da ciddi bir anlaşmazlıkları var İsrail'le. Şu an bugünlerde her ne kadar bir ateşkes anlaşmasından söz ediliyor olsa da günün sonunda çok ciddi zarar, çok ciddi darbe almış durumda Hizbullah. Dolayısıyla odak noktaları bu ülkelerin Suriye'den uzaklaşmış durumda. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Yani bu özellikle Rusya, yani her ne kadar Ukrayna'da bir savaşın içerisindeyse de bu Suriye'deki çıkarlarını etkileyecek boyutta olmayabilir. Yani şunu demek istiyorum. Suriye'de de askeri anlamda gerekli yatırımlarını yapmış olabilir Rusya. Yani Rusya dediğimiz günün sonunda konvansiyonel bir ordudan bahsediyoruz. Bir cepheyi boş bırakıp diğer cepheye bütün adamlarını yönlendirecek diye bir şey yok. Ancak İran ve Hizbullah için ben bunu böyle söyleyemiyorum. Onlar biraz daha konvansiyonel bir ordu olmaktan ziyade biraz daha böyle milis gruplar gibi hareket ediyorlar. O yüzden ama yine de günün sonunda Beşar Esed rejiminin en büyük müttefikleri büyük bir yoğunluk içerisindeler. Kendi içlerindeki bu istihbaratın sızmaları ayrı, İsrail istihbaratın sızmaları ayrı. Bir de İsrail'e karşı verdikleri bir saha savaşı var, bir çatışma var, bir anlaşmazlık var ortada yani. O yüzden burada Suriyeli muhalifler bu fırsatı değerlendirebilecek mi? Yani bugün en önemli soru bence, bunu bana çok kişi daha sormuştu. Suriye ile ilgili bugün gerçekten gündemi az buçuk takip eden birisinde sokakta böyle çevirip sorsanız neden Suriyeli muhalifler bu krizi değerlendirmiyorlar, neden bu krizi fırsatı çevirmiyorlar diye size sorabilir. Bana Suriye ile ilgili yani gelen soruların büyük bir kısmı bu yöndeydi. Yani Suriyeli muhalifler bir şey yapacak mı?
Şimdi ben bu konuya değinmek istiyorum. Muhalifler bu noktada, bütün bu Esed rejiminin müttefiklerinin zayıfladığı bir noktada bu krizi fırsata çevirebilecekler mi? Burada şunu da ifade etmek istiyorum tabii ki. Özellikle Türkiye'nin Esed rejimiyle normalleşme çabalarının olduğu bir dönemde. Yani şu anda biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok kez Beşar Esed'e çağrı yapmıştı. Türkiye'ye davet etme noktasına kadar gelmişti artık olaylar. İşte Esed rejiminin yine uluslararası arenada yeniden meşruiyetini kazanmaya başlaması var. Yani uluslararası arena dediğim batılı ülkeleri kastetmiyorum. Şu an için Arap ülkelerinde yeniden meşruiyetini kazanmış durumda. Bu kadar binlerce insanın katili olan birisi yeniden o ülkelerde meşruiyetini kazanmış durumda. Ve işte tam bu noktada akla şu soru geliyor. Yani muhalifler burada işte 7 Ekim'de tıpkı Kassam Tugayları'nın yaptığı gibi, yani Hamas'ın yaptığı gibi bir saldırı gerçekleştirip ani bir saldırıyla bu dengeleri bozabilirler mi? Aslında akla gelen soru bu. Ben de en azından böyle canlanıyor. Şimdi neden 7 Ekim'deki gibi diyorum? Sürpriz bir saldırı diyorum. Dengeleri değiştirebilecek bir saldırı diyorum. Çünkü 7 Ekim saldırısı gerçekten sonuçlarına bakmazsak eğer şu anki mevcut düzlemde, çünkü İsrail bunu bir soykırım savaşına dönüştürmüş durumda bölgede. Bölgede 7 Ekim Savaşı çok büyük bir kırılmaya neden oldu aslında. Yani bu işte Suudi Arabistan'la İsrail arasındaki gerçekleştirilecek normalleşmenin son adımları atılıyordu artık. Sadece kağıtlar imzalanacaktı. Tam bunun arefesinde oldu bu. Mesela bu en büyük kırılmalardan bir tanesiydi. Bunun öncesinde tabii ki bu İbrahim Anlaşmaları süreci vardı. İsrail bölgedeki Arap ülkeleriyle tek tek normalleşiyordu ve bölgeyi kendi çıkarlarına göre dizayn etmeye başlıyordu. Bu 7 Ekim saldırısıyla birlikte bu olay biraz daha değişti. En azından İsrail'in planlarını belli oranda ertelemesine neden oldu. Şu anda İsrail bunu daha çok silah gücü kullanarak, yani çatışma gücüyle yapmaya çalışıyor. Bu ayrı bir konu. Bundan belki başka videoda bahsedebiliriz. Demek istediğim nokta burada Suriyeli muhalifler de işte Türkiye'nin Esed rejimiyle normalleşmesi olsun, Esed rejiminin uluslararası arenada yeniden meşruiyetini kazanma politikaları olsun, tanınırlığı olsun, bunların önüne geçebilecek mi? Yani yeni bir operasyon yapıp tüm bu gündemi de dağıtabilecek mi? Aslında asıl soru biraz da bu. Çok ciddi bir fırsat var bu konuda bence. Ancak fırsatla birlikte yine de desteklenmeleri de çok önemli. Yani muhalifler bunu sonuçta tek başına da belli oranda başarabilirler. Ancak bu biraz da yeterlilik meselesi. Yani teknik açıdan baktığınızda. Özellikle burada tabii Türkiye faktörü gündeme geliyor. Yani Türkiye'nin burada şeyi hesaplaması gerekiyor. Yani kendi çıkarlarına uygun mu muhaliflerin böyle bir harekat yapması, böyle bir operasyon gerçekleştirmesi eğer ki gerçekleştirilecekse. Burada tabii ki kendi çıkarlarına uygunsa Türkiye'nin, kendi ulusal çıkarlarıyla örtüşüyorsa eğer Türkiye böyle bir operasyona muhtemelen müsaade edecektir. Aksi takdirde bence desteklemeyecektir yani büyük oranda. Yine Türkiye eğer böyle bir şeye müsaade ederse neden böyle bir şeye müsaade ediyor? Bunu da ayrıca soruşturulması, sorgulanması gerekiyor daha doğrusu. Çünkü yani Türkiye ulus devlet, yani günün sonunda sadece Türkiye için kendi çıkarları vardır.
Ve benim aklıma mesela ilk başta şu geliyor. Türkiye eğer ki böyle bir saldırıya müsaade ederse, özellikle Beşar Esed rejimiyle normalleşme sürecinin sürekli olarak bastıran, bunun arefesinde gibi görünen bir ülke olarak Türkiye böyle bir şeye müsaade ederse benim aklıma birkaç tane şey geliyor. Yani bunlardan bir tanesi mesela işte orada Suriye'deki gruplara, kuzeydeki özellikle HTŞ'den bahsediyorum. Böyle bir operasyon gerçekleştirip işte orada Halep hedef olabilir. Halep'in etrafındaki Münbiç PKK'nın kontrolünde şu anda. Münbiç hedef olabilir. Tel Rıfat var keza bildiğiniz gibi. Uzun süredir bunlar tartışmalı bölgeler yani. Buraların yani PKK kontrolündeki bölgelerin Türkiye muhaliflere geçmesini isteyebilir. Bu yönden bir hamle yapabilir. Bu ardından ise farklı operasyonlarla daha kuzeyde, kuzey doğuda, Irak sınırına kadar olan bölgedeki PKK kontrolündeki bölgelere bir operasyon buradaki muhaliflerle birlikte gerçekleştirebilir. Ancak burada bir diğer plan da benim aklıma geliyor. Bu aynı zamanda Türkiye'nin dediğim gibi yani sonuçta bir ulus devletten bahsediyoruz ve sadece kendi çıkarları vardır. Yani mantık çok fazla aramamak gerekiyor. Duygusallık aramamak gerekiyor. Sadece Türkiye burada çıkarlarını düşünecektir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Dolayısıyla bir diğer planı da Türkiye'nin şu olabilir. Şimdi bir savaş olduğunu düşünelim. İşte muhalifler, İdlib'deki HTŞ merkezli muhalifler bir operasyon gerçekleştirecekler. Bu operasyona kim katılacaktır? İşte Rusya'nın, tırnak içerisinde söylüyorum, terörist olarak atfettiği, terörist olduğunu iddia ettiği, aşırı dediği, aşırı fikirlere sahip olduğunu iddia ettiği muhalifler bu savaşa ilk başta en ön safta bunlar dahil olacaktır. Dolayısıyla da bu savaşlarda en büyük kaybı da bunlar verecektir. Yani burada biz Türkiye'nin şu amacı güttüğünü de düşünebiliriz. Bu muhalifleri bir tür eritme politikası, bir tür işte elimine etme politikası da güdebilir. Yani bunlar biraz önünü açalım, savaşsınlar şey karşısında, rejim karşısında ve bunların büyük bir kısmı zaten bu savaşta eriyip gidecektir mantığı da yürütülebilir. Nitekim Suriye Savaşı'nda da biz bunu gördük ve geçmiş dönemlerde de biz bunu gördük ve şehir savaşında yani şehir savaşı en fazla kaybın verildiği savaştır. Ben bunu eski videolarımı takip edenler bilir. Orada da sıkça dile getirmiştim. Şehir savaşlarında hızlı sonuç alırsınız. Yani her iki tarafta bir çatışma esnasında bir sonuca hızlı bir şekilde ulaşabilir. Ancak buna kıyasla da çok ciddi kayıp verirler. Dolayısıyla Türkiye burada da muhalifleri bir tür eritme stratejisi de güdebilir. Çünkü Türkiye'nin politikaları, yani net bir çizgisi yok. Sürekli olarak değişken bir dış politikası var. Yani Esed rejimiyle olan ilişkileri, geçmiş dönemdeki ilişkileri söylemeye gerek bile yok. Bugün gelinen noktada ülkeye davet edilen bir Beşar Esed var. Keza Mısır'la işte gelinen süreç var. Yani burada tıpkı bir dönem IŞİD'e yaptıkları gibi, yani teşbihte hata olmaz. Hani ancak baktığınız zaman 2014-2015 sürecinde bütün Avrupa kapılarını açmış, IŞİD'e katılıyorlardı. Bunların hepsini böyle geniş bir perspektiften baktığınızda oranın, yani Irak'taki coğrafyanın bir eritme potası olarak kullanıldığını biz gördük. Yani büyük bir tencere düşünün, içerisinde giren ne varsa eritiyordu sürekli. Orada çok büyük bir Nüfus yani yok edildi. Çok büyük bir cihadi fikri savunan bir kesim orada gerçekten büyük anlamda kırıma uğratıldı. Yani baktığınız zaman o dönem içerisinde takip edenler bilecektir. Bütün ülkeler buna müsaade ediyordu. Yani kimse birisinin atıyorum Fransa'dan çıkan birisinin Türkiye'ye gelmesini, işte Türkiye üzerinden de Suriye'ye geçmesini kimse karşı çıkmıyordu. Ve aynı şekilde bugün de bu savaşta Türkiye bunu planlıyor da olabilir. Bu tabii ihtimal dahilinde, ben böyle olacaktır demiyorum. Ancak her şeyde Türkiye'nin günün sonunda bir ulus devleti olduğunu, kendi çıkarları olduğunu, sınır çizgisinden ötesi olan bölgelerin genel anlamda yani kendisini ilgilendirmiyor olarak görebileceğini ve muhaliflerin de onlar için sadece birer rakam olduğunu unutmamak gerekiyor. Burada bir hesap yaparken bunu ona göre yapmak gerekiyor. Ancak ben burada şey demiyorum, yani Suriyeli muhalifler işi bilmiyor, onlar böyle yapsalar daha iyi olur vesaire, kesinlikle demiyorum. Sonuçta onlar sahadalar ve durumu bizden daha iyi okuyabiliyorlar. Ben böyle zannediyorum. Kendileri açısından en doğru kararı verebilecek kapasitede olduklarına inanıyorum yani. Bununla birlikte tabii ki hedef neresi olabilir? Böyle olası bir operasyonda, yani böyle bir operasyon olursa, muhalifler gerçekten artık bölgede dengeleri değiştirecek bir operasyon yapmaya kalkarlarsa hedef neresi olabilir? İlk akla gelen bölge tabii ki Halep. Tabii Halep böyle kolay bir şekilde denilebiliyor. Ancak baktığınız zaman Suriye sahasına Halep Şam'dan sonra gelen bir şehir. Yani çok önemli bir nokta. Gerek askeri anlamda gerek sembolik anlamda rejimin çok çok önem verdiği bir bölge. Yani dolayısıyla burada Halep'in düşüş dönemini de hatırlıyorsunuz 2016'dan. Yani Halep'i almak için neler yapıldığını da biliyoruz biz. Orada binlerce insan nasıl katledildiğini de biliyoruz. Hangi ülkelerin kimlerle ittifak yaptığını, Halep'in düşmesi konusunda bazı şeyler var. Tabii ki onları ifade edemiyorum. Ancak Halep'in düşmesi de yine bazı ülkelerin ulusal çıkarı o dönem öyle onu gerektirdiği için Halep düşmüştü. Her ne kadar siz bazılarının Halep üzerinden böyle bir insanların zihinlerini istismar ederek bazı söylemler geliştirdiğini gördüğünüz o dönemlerde. Ancak yine aynı ülkeler Halep'in düşmesini istemişlerdi. Bunu da özellikle ifade etmek lazım. Dolayısıyla Halep'ten sonra ne kalıyor? Bir de işte İdlib'in güneyindeki bölgeler mi? Akla bu geliyor. Oraya da bir saldırı olabilir. Çünkü oradan sürekli bir tehdit var. Sürekli rejim saldırılarına devam ediyor. Onunla birlikte daha önce yine söylemiştim. İşte kuzeydeki Münbiç ve Tel Rıfat bölgesi yine ihtimal dahilinde. Tabii ki ben şu bölge hedef olabilir demiyorum. Sadece tahmin yürütüyorum. Yine bunun ardından şunu da ifade etmek lazım. Aklıma geliyor. Böyle bir operasyonda, olası bir operasyonda muhaliflerin, yani İdlib merkezli muhaliflerin operasyonunda Türkiye'nin desteklediği ÖSO güçleri acaba buna katılacaklar mı? Bu operasyonlara katılacaklar mı? Yani onlar şu anda kuzeyde hani böyle bir devlet memuru havasındalar yani. Sürekli olarak az da olsa maaşları geliyor, bazen gelmiyor. Sadece bekliyorlar yani o bölgede. Acaba bu güçler de savaşa dahil edilecekler mi? Onlar çünkü belli oranda Türkiye'nin paralı askeri gibi hareket ediyorlar şu anda. Türkiye'nin istemesi durumunda tabii ki böyle bir operasyona katılacaklardır ve dolayısıyla yine olay şuna göre arkadaşlar. Yani Türkiye Suriye sahasında oyun kurucu durumunda. Yani gerek askeri anlamda olsun, gerek istihbari boyutta olsun Suriye sahasında biz Türkiye'nin oldukça etkin olduğunu biliyoruz. Ve buradan da eğer ki böyle bir operasyona destek verirse Türkiye, böyle bir operasyon gerçekleştirirse buradaki sonraki aşama ne olacak? Hani bunu da biraz düşünmek gerekiyor. Acaba HTŞ kuzeydeki mutlak güç mü olacak? Veya HTŞ'yi lağvedip başka bir isimde başka bir grup mu kuracaklar bu kuzeydeki yapılanları tek bir yönetime bağlayabilmek açısından? Bu acaba Türkiye'nin ne kadar çıkarına? En başta bunu düşünmek gerekiyor. Yani bir operasyon haberi gelse mesela Suriye'de bir operasyon yapılacak diye ilk başta benim aklıma şu şey gelir. Yani Türkiye neden istesin acaba böyle bir operasyonu? Çünkü bir çatışma başlaması durumunda özellikle mesela İdlib'in güneyinden bir Halep'e hedef alan veyahut da bir çatışma başlaması durumunda yine Türkiye'ye bir mülteci akını olacak, bir sığınmacı akımı olacak, akını olacak. Bunu da göz önüne almak gerekiyor. Ve yine dedim yani Türkiye'nin Suriye'de, özellikle Suriye'nin kuzeyindeki bölgelerde, muhaliflerin kontrolündeki bölgelerde bir oyun kurucu olduğunu unutmamak gerekiyor. Peki şu soru akla geliyor yani. Peki sen diyorsun böyle Türkiye desteklemesi gerekiyor vesaire diye. Türkiye desteklemese bu iş olmaz mı? Olur tabii ki, böyle bir denemeye kalkışabilirler. Yani muhalifler kendileri de inisiyatif alıp bir operasyon gerçekleştirebilirler. Ancak muhalif unsurlar HTŞ merkezli, İdlib merkezli unsurlar yani günün sonunda ellerinde hava gücü olmayan güçler. Dolayısıyla böyle bir operasyonda ciddi topçu desteğine ihtiyaçları var mesela en basitinden ve bunun da bir yerden bir destekle sağlanması gerekiyor. Yani sonuçta nizami bir ordudan, böyle konvansiyonel bir ordudan bahsetmiyoruz. Yani bunun belli bir desteğe ihtiyacı var ve yine en başta söylediğim şeye geliyor işte mevzu. Türkiye'nin çıkarlarının neyi gerektirdiğine geliyor. Ya bu sürekli olarak sakın aklınıza şey gelmesin, işte İdlib'deki gruplarla Türkiye'yi sürekli ilişkilendiriyorum vesaire gibi bir şey gelmesin. Arkadaşlar günün sonunda Türkiye İdlib'de sayısını bilmediğim kadar şu anda kontrol noktası var. Bunlar ilk başta gözlem noktaları olarak oraya girmişti. Bu gözlem noktaları, Türkiye'nin oraya asker sevk etmesi vesaire Türkiye'yi orada oyun kurucu pozisyonuna getirdi artık. Yani Suriye'nin kuzeyinde, kuzeybatısında daha doğrusu. Dolayısıyla da muhalifler kendileri de inisiyatif alıp böyle bir şey yapabilirler. Ancak sonrasında burada Türkiye'nin ne gibi bir tavır takınacağına da bakmak lazım. Yani Türkiye'nin istemediği bölgede bir askeri operasyon gerçekleşebilir mi? Bunu bilmiyorum. Bu belki de ayrıca tartışılabilir. Yine bir diğer benim aklıma gelen şeylerden bir tanesi de ilerleyen süreçte işte Türkiye'nin şu anda mesela böyle bir operasyona gerçekleştirilecekse eğer, böyle bir operasyona müsaade etmesi, oradaki muhalifleri daha böyle konsolide etmesi, daha böyle düzenli bir güç haline getirip ardından PKK'ya karşı kullanması. Yani Kuzey Doğu'daki PKK'yı kastediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği PKK unsurlarını kastediyorum. Onlara karşı kullanması. Ancak yine burada akla şu geliyor. Yani Türkiye'nin gerçekten çok değişken bir dış politikası var. Yani Türkiye'nin dış politika ile ilgili hamlelerinden bahsederken şu şöyle olacak, bu böyle olacak ben diyemiyorum. Yani Amerika'dan bahsederken veyahut da başka herhangi bir ülkeden bahsederken çok rahat bir şekilde şey kullanabiliyorsunuz. Yani bu dış politikada ya bu hamleyi yapmaz diyebiliyorsunuz. Ancak Türkiye için o pek mümkün değil. Yani genellikle Dış politika, iç siyaset için yapıldığı için Türkiye'de burada böyle bir şey ben söyleyemiyorum. Mesela dediğim gibi işte Esed rejimi örneği önümüzde duruyor. İşte Sisi örneği, Mısır örneği de önümüzde duruyor. Onun için bu operasyonun işte Türkiye için çıkarları ne olur, muhalifler için ne olur? Bunun böyle ayrıca detaylı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Sonuç olarak burada muhaliflerin bir karar vermesi gerekiyor. Yani bugün baktığınızda İran olsun, Hizbullah olsun, Rusya olsun kendi içlerinde çok ciddi sorunlarla boğuşuyorlar ve burada muhalifler gerçekten artık kendi göbeklerini kesmesi gerekiyor belli oranda. Ama bunu söylerken de tam olarak %100 emin olarak konuşamıyorum. Çünkü gerçekten her kelimede bir Türkiye faktörü işin içerisine giriyor. Yani işte Türkiye'nin mesela Esed rejimiyle normalleşme hamleleri diyorsunuz. Muhaliflerin bu arada inisiyatif alması gerekiyor diyoruz. Ciddi çünkü Türkiye'nin Esed rejimiyle normalleşme hamlesi İdlib'de çok ciddi tepki gördü. Burada muhaliflerin bir inisiyatif alması gerekiyor diyorum. Ancak bir yandan da destek almaları da gerekiyor bir yerden. İşte bu bir kısır döngüye dönüşüyor. Ancak bölgede ne olabileceğini kestirmeye yönelik farklı şeyler de yaşanabilir. Yani bir anda muhalifler kendi aldıkları inisiyatifle de bir şeyler yapabilirler. Benim belki zannettiğimin çok daha ötesinde bir askeri güçleri vardır ve o şekilde kendi inisiyatifleriyle istedikleri noktaya operasyon gerçekleştirip bölge üzerindeki planları bozabilirler, dağıtabilirler. Sürpriz bir saldırıyla belki böyle bir şey de yapabilirler. Bunu bize zaman gösterecek. Zamanın ne göstereceğini, ilerleyen günlerin ne göstereceğini ben kendi adıma çok merak ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.